Yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Haç Suresi kırk altı ile elli dokuz ayet. Bölüm dört. Bismillahirrahmanirrahim. El-Haç kırk altı. Sana karşı çıkanlar, hiç yeryüzünde dolaşmadılar mı? Zira dolaşsalardı elbette düşünecek kalpleri ve işitecek kulakları olurdu. Ama gerçek şu ki, gözler kör olmaz, lakin göğüsler içindeki kalpler kör olur. kırk yedi. Resulüm, onlar senden azabın çabuk gelmesini istiyorlar. Allah vaatinden asla dönmez. Muhakkak ki, Rabbinin nezdinde bir gün sizin saymakta olduklarınızdan bin yıl gibidir. kırk sekiz. Nice ülkeler var ki, zulmedip dururlarken onlara mühlet verdim. Sonunda onları yakaladım. Dönüş yalnız banadır. kırk dokuz. De ki, ey insanlar! Ben ancak sizin için apaçık bir uyarıcıyım. elli. İman edip salih ameller işleyen kimseler için mağfiret ve bol rızık vardır. elli bir. Ayetlerimiz hakkında, onları tesirsiz kılmak için, birbirlerini geri bırakırcasına yarışanlara gelince, işte bunlar, cehennemliklerdir. elli iki. Ey Muhammed! Biz, senden önce hiçbir Resul